Cümleten selamünaleyküm. Size bir güzel bir tüfekle karşınızdayım arkadaşlar.
Temiz tüfek.
Cesa'nın çift kırması bu. Gözü çok harika. Eskilerden <clears throat> e, güzel bir tüfek.
Baba üstüm pislenmiş.
Şu an üretimi yok ama piyasada da en çok tutulan çift kırma tüfeklerden biridir bu.
Şunu.
Kullananlar vardır mutlaka.
Manyak hala gitmedi.
Çukur şerit gördüğünüz gibi üzerinde. E, az ve temiz kullanılmış bu tüfek. E, bir bayide gördüm bunu. İzin alarak video çektim gördüğünüz gibi. Tetikler gümüş. Harika bir tüfek.
Şey
E, çift tetik. Kasanın altında tek bir vida var.
Hüseyin abi var ya tavukçuda.
El kundan söktüğün altında bir tane vida var gördüğünüz gibi.
Telefon numarayı bıraktıydı.
Boyası falan sağlam. E, ava birçok arkadaşım da var. Ava gidiyor, kullanıyor. Çok harika bir tüfek arkadaşlar. Yani şu anki otomatiklere taş çıkartır niteliğinde.
Eve götürsem açarlar diye herhalde vermiyor.
yetmiş bir namlu. yetmiş altı yatak diyebiliyorum bunu. Namlunun üzerinde gördüğünüz gibi Cesa yazıyor.
Bilmiyorum da yani.
Emniyet üst tarafında. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Dragon Murat'ı takibe devam. İyi akşamlar.